Selam futbol sever dostlar. Trabzonspor Beşiktaş maçında futbol zevkinin doruğuna çıktık. Ne maçtı ama. Ne muhteşem bir maç oldu. Mücadele sonuna kadar sürdü. Bu maç Türk futbol standartlarının çok çok üstüne çıktı. İki takımı da kutluyorum. Korakor mücadele sahanın her yerinde vardı. Güzel hareketler, toplu hücum, toplu müdafaa, bireysel hareketler, takım oyunu, velhasıl futbolun bütün çağdaş aksiyonları sahadaydı dün akşam. İki takım da kazanmak için doksan dakika maça asıldı. Sonuç bir bir beraberlik. Sezonun en güzel maçıydı desek yanılmayız. Emeklerinize binlerce teşekkür. Hay ömrünüze bereket hepinizin. üç puanı alan olmadı ama amaçlar da zaten belliydi. Şampiyonluğunu yüzde doksan dokuz garantilemiş Trabzonspor kendi sahasındaki bu önemli maçı yenilmeden bitirerek şampiyonluğunu gölgelemek istemezken Beşiktaş'ta kaybedeceği bir şey olmadığı için prestiji ve daha fazla puan alıp üst sıralara tırmanarak Avrupa'ya gitme şansını elde etmek istiyordu. Ne şiş yandı ne kebap. Hakem Zorbay Küçük de bu kadar tempolu bir maçı yönetirken olumlu not aldı. Belki futbolcuların amacını aşan hareketlerini zaman zaman kaçırdı ama maçın temposunda bu kadar kusur kadı kızında olurdu. Kendinizi Zorbay Küçük'ün yerine bir koyun. Bu kadar tempolu, soluk soluğa oynanan bir maçta ne kadar hata yapabilirsiniz? Bir kendinizi denek olarak düşünün bakalım. En az futbolcular kadar kondisyon gerekirdi bu maçı yönetmek için. Gerçekten öyle. Her dakika top bir o kalede bir bu kalede oynandı. Bazen nefes nefese kalan Zorbay Hoca bu zor maçtan başarıyla çıktı bana göre. Ben alkışlıyorum. Geri pasta topun yanlış yerden oyuna sokulması da eleştiri aldı ama bana göre biraz detay. Orada ön plana çıkan şey bu işi bilmesi gerekenlerin bir haber oluşlarıydı. Sahada yedi tane hakem vardı. yirmi iki tane futbolcu vardı. Kenarda teknik direktörler vardı. Hiçbiri kuralın gereğini bilmiyordu. O çıktı meydana. Böyle bir pozisyonda kaleye paralel, avut çizgisine paralel en yakın yerden atılırdı. Vuruş başlardı. O da altı pas çizgisinin köşesiydi. Çünkü baraj yapma imkanı da kalenin içine bulabilirdin. Bu bir kuraldı ama bu kuralı kimse hatırlamadı. VAR dahi hatırlamadı. İşin enteresan tarafı buydu. Ha, bunu büyütmenin de manası yok. Beşiktaş şimdi itiraz etmiş gitmiş ama şunu demesi lazımdı Başkan Nur Çebi'nin.
Evet, böyle bir hata oldu. Hepimiz bu konuda atladık ama neticeye tesir edecek bir şey olmadığı için adletmek istemiyoruz. Hepimiz de bir şey öğrenmiş olsak olduk dese çok daha büyük alkış alırdı, teveccüh bulurdu. Ee, ciddi bir hata yapıldı ama e, dolayısıyla bunu da bir kez daha hata yaparak öğrenmiş olduk diyelim. Buraya kadar söylediklerim maçın pozitif değerleriyle beraber hatalar kapsamıydı da. Ancak bir de basit hatalardan izleyeni çıldırtan pozisyonlar vardı. Sporcuların hakemi kandırmaya çalışması gibi. Maçın sonunda Larin'in şiddeti kuş tüyü ağırlığındaki tokadını yiyen Siopis'in kurşun yemiş gibi kendini yere atması iyi futbolunu gölgeledi. Oysa Siopis çok güzel oynadı. Her tarafa büyük bir enerji saçarak oynadı ama böyle bir futbolcuyu görmekten nefret duyuyorum. Hiç sevmiyorum böyle şeyleri. Benim gibi insanların da çoğalmasını istiyorum ki bu durumlar düzelsin. Onun için altını çize çize her seferinde bunları sizlere söylüyorum. Larin anında kırmızıyı yedi. Evet, tokat hafif de olsa karşılığı kırmızı. Ama Siopis'in Larin'in beline kum torbası gibi asılıp on metre sürüklenmesi, zapt etmeye çalışması ve formasını sürekli çekeleyerek taciz etmesinin karşılığı ne? Bir suçu bir dizi işliyor peş peşe. Hakemi aldatmasının karşılığı ne? Tokadı sol yanağına yiyip sağ yanağını eliyle tutup yere kendini atması ne? Bunlar çok çirkin şeyler. Bitmedi. Maçta çok iyiler olduğu gibi hatalı olanlar da vardı. Ancak bütün bunları hatalı yorumlayanlar da vardı. Bizdeki hastalık her pozisyonda hata aramamızdır. Bu da kendi e, egoizmamızın tatmininden geçiyor. Biz kendimizi ispata çalışmak için bir başkalarının hataları üzerinden yorum yaparak bak öyle değil ben seni yakaladım hım demek istiyoruz biz. Yanlış şeyler bunlar. Ego tatmini bunlar. Maçın cereyanıyla, oynanmasıyla, tekniğiyle, taktiğiyle ilgili şeyler değil. Öbür taraftan da baktığınızda futbol hatalar oyunu. Hep böyle söylüyoruz. Birileri hata yapacak ki gol olsun ya da oyuna heyecan gelsin. Örneğin Beşiktaş'ın elli altıda yediği golde kaleci Ersin hatalı. Geç kaldı, kararsız kaldı, kalesini terk etti, golü yedi. Hatalı. Bir kaleci alamayacağı topa çıkmaz. Çıkıyorsa o topu havada kapar alır, yer yutar. Rakibe bırakmaz. Ancak Beşiktaş savunması da bu pozisyonda tümüyle hatalıydı. Yani bir kişiyi ortaya çıkarmanın manası yok. Futbol takım oyunu. Beşiktaş savunması hatalıydı, golü yedi. Cornelius bile attığı bu gole inanamadı. <laughs> Bomboş kaleye topu yuvarladı. Bir de Bay Şuayip var. Penaltıyı kaçırdı.
Kaleci Uğurcan'ı ters köşeye uçurdu. Topu da direğe nişanladı. Yahu daha garanti atsana. Gitmiş kaleci zaten öbür tarafa. Ne Şam'ın şekeri ne Arap'ın yüzü. Madem kaleciyi aldattın, bu golü atacaksın arkadaş. Bay Şuayip artık baydırdı. Ben onu çok koruyan, çok güvenen bir yorumcuyum. Yani adamın çok büyük özellikleri var. Ama bu kadar da gol kaçırılmaz ki kardeşim. Penaltıyı dahi atamıyorsun sen artık. Puşas'ın ceza sahası içinde Bay Şuayip'in bileğine basması da vardı. Hakem penaltıyı vermedi. Bay Şuayip de pozisyona devam etti. Sonradan yere yığıldı kaldı. Ama bu pozisyonun öncesinde de Bay Şuayip topa yetişmek için orta sahada Denswil'i omuzundan çekip indirdi. Adam yerde kaldı, bu koştu topun peşinde. Hakem penaltıyı verse belki V A R devreye girip müdahale edecekti. Hop diyecekti. Önceki pozisyona bak. yetmiş birde Beşiktaş gol attı. O golde oraya kadar sokulan Rozier'in usta vuruşu kadar kaleci Uğurcan'ın da hatası vardı. Kapadığı köşeden gol yedi. Hadi şimdi gelelim bu kalecinin hatasını söyleyelim. Kaleci bir köşeyi garantiye alır. Tersi olursa yapacağı bir şey yoktur zaten. Ama Uğurcan gibi her ihtimali gözeteyim derken kapadığı köşeden gol yersen hata yapmış olursun. Larin'in atılması da hata. Bak hep hatalar birbirini kovalıyor. Tokat atmayacaksın arkadaş. Hafif de olsa atmayacaksın. Ayrıca maça asılmış Beşiktaş. Yeni gelen hoca değişiklikler yapmış. Tam maça ağırlık koyup gole ulaşıp kazanacakken eksik kalmak ne iş? Dakika seksen. Yapmayın ya. Yani futbolcuların da biraz aklını kullanıp gayretli olmaları lazım. Takımlarına katkıda bulunmaları lazım. Şuursuzca oynuyorlar. Bakın maçın güzelliklerine ancak gelebildik. Maç çok güzel oldu. Trabzonspor zaten sezonun en iyi takımı. Sahaya güzel yayıldı. Siopis enerji üretim merkezi olarak ben bir maç daha oynayabilirim dedi. Gerçekten de çok iyi futbol oynadı. O kısacık boyuyla yapmadığı şey kalmadı. Savunmada Puşas'ın başarılı oyunu, Trabzon savunmasının gayreti, Djaniny'nin göğüs istobunu güzel yapamadığı için yüzde yüz golü kaçırmış olması, bunlar maçın içinde kayda değer hareketlerdi. Trabzonspor gerekeni yaptı, yenilmedi ve şampiyonluğa garanti bir adım daha attı. Şimdi Beşiktaş'a gelelim. Bir de ona bakalım. Beklenmedik derecede iyiydi Beşiktaş. Yeni hoca Valerien Ismael sert karakter bir hoca. İddialı ve azimli bir kişilik. Ağırlığını takıma koyabilecek güçte bir teknik direktör. İlk maçında benden olumlu not aldı. Sahaya sürdüğü takım da oyuna asılmasıyla alkış aldı. üç stoper Vida, Wellington, Montero ile başlaması ve ikili savunmadaki yani sağ ve sol beklerinin Rozier ve e, Rıdvan'ın devamlı ileri gitmesi kendine güvenli bir takımın akıl oyunuydu.
Buna yüreklendi İsmail. Top rakibe geçince Rozier ve Rıdvan'la savunmasını beşledi. Geri çekildi. Onların önünde Josef ve Can vardı. yedi kişiyle savunma yapınca ne oldu? Trabzonspor'un yolunu kesti. Boş sahada topu bıraktığınız vakit çok iyi oynayan Trabzonspor forvetleri iş göremedi. Bakasetas, Abdülkadir, Nwakaeme ve Edin Visca'yı pasifize etti. Çünkü topla buluşmalarını engelledi Beşiktaş onların. Onlar da koşu yolu bulup koşamadılar. Yeni hocaya Trabzonspor'u kim anlattıysa çok iyi anlatmış. Çünkü iki günde, üç günde, beş günde neyse Trabzonspor'u inceleyip de anlayacak hali yok Valerien İsmail'in. Ama tedbirini güzel almış. Sade tedbir de değil. Maçı almaya da gitmiş. Yani kim anlattıysa çok güzel bir iş görülmüş Trabzonspor'a karşı. Ghezzal çok iyi ve marifetli bir oyuncu. Abdülkadir'in ona yaptığı penaltıyı da Bay Şuayip harcadı. <laughs> Kader işte. Trabzonspor'u çok beğendim. Mevsim başından beri zaten beğeniyorum. Güzel futbol oynuyor. Birlik beraberlik içinde. Yönetiminden, teknik direktöründen, futbolcusundan, taraftarından, e kasasındaki biraz da paradan rahat bir vaziyette olduğu gözüküyor. Onun için de e, şampiyonluğa adım adım geldi. Bana sorarsanız zaten bana sorduğunuzda bundan on hafta önce de söyledim. Rakipsiz şampiyondur. Bence bugünden şampiyon ilan edilmelidir. Çok güzel bir maç seyrettik. İki takıma da teşekkürler ediyorum. Gözümüzün pası silindi. Bravo Abdullah Avcı. Bir efsaneyi dirilttin. Bravo Valerien İsmail. Ayağının tozuyla Beşiktaş'a can verdin. Bu maç bir fikri daha çürüttü. Hani milli maçlar sonrası iyi oynamıyorduk ya biz. Öyle diyorduk hep. Milli takımlar bizi etkiliyor. Milli takım maçları sonrası takımlarımız iyi oynayamıyor. Geçiniz. Geçiniz. Bu futbolu sezon içinde hiç oynayanı gördünüz mü? Demek ki milli maçlarda köstek değilmiş futbolumuza, iyi oynamamıza e, köstek olmuyorlarmış. Haftaya bir derbi daha var. Fenerbahçe Galatasaray, inşallah orada da Trabzon'da gördüğümüz böylesi mükemmel bir futbolu seyrederiz. Hasret kaldık bunlara. Kalın sağlıcakla sizde.